Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tantuni dürüm yapacağız. Bunun için gereken malzemeler: bir kilo tavuk göğsü, iki yemek kaşığı to- toz biber, bir yemek kaşığı tuz ve yarım çay bardağı sıvı yağ kullanacağız İç harcı için. Küp küp doğradığımız tavuk göğüslerini tencereye aldık, sıvı yağımızı koyduk ve biraz kavuruyoruz. Üzerine tuzunu ilave ediyoruz. Toz biber ilave ediyoruz. Ve pişmeye bırakıyoruz. Ve ayrı bir yerde yarım kilo domates, yarım kilo soğan, yarım demet maydanozu doğrayıp hazırlayacağız. Evet, domateslerimizi küp küp doğradık ve bir kevgire koyduk suyunu süssün diye, fazla sulu olmasın diye. Ayrı bir kapta soğanlarımızı uzun uzun söğüş şekilde doğradık. İçine bir tatlı kaşığı kadar sumak atıyoruz. Böyle karıştırıyoruz. Ve üzerine doğradığımız maydanozları ekliyoruz. Ve karışımımız hazır. Tavuğumuzun pişmesini bekliyoruz. Evet, tantuni için tavuğumuz pişti. Gördüğünüz gibi dibinde biraz suyu var. O yüzden ben su eklemeyeceğim. Siz isterseniz susuz olursa biraz su ilave edebilirsiniz. Ve altını kapatıyoruz. Tantunimizi ben bugün lavaşla yapacağım. Siz isterseniz normal ekmekle de yapabilirsiniz. Lavaşlarımı önceden hazırlamıştım. Önceden hazırladığım lavaşlarımın içine şöyle tantuninin biraz suyundan gezdiriyorum. Lezzeti her yerine dağılsın diye. Şöyle tavuk etlerinden koyuyorum. Biraz soğan ekliyorum. Domatesini koyuyorum. Biraz tuz, biraz da pul biber ekleyip sarıyorum. Şöyle uçlarından katlayarak hem çekip hem sardığım için biraz zor oluyor tabii ki. Evet, tantuni dürümlerimizi sarıyoruz. Şöyle kenara alıyoruz.
Evet, sardığımız tantunileri kesiyoruz. Yanına bulgur pilavıyla ikram edeceğim böyle. Denemenizi tavsiye ederim, çok güzel.